Merhaba arkadaşlar, ben Kayhan. Bağlı liste videolarına devam ediyoruz. Tek yönlü bağlı listeler. Bağlı listelerimize eleman eklemeyi biliyoruz, çıkarmayı biliyoruz ama var olan elemanı getirmeyi bilmiyoruz arkadaşlar. Böyle bir fonksiyon yapmadık. Bunu en sona sakladım çünkü biraz farklı arkadaşlar. Şimdi işlem basit olsun diye ben ilk düğümün elemanını getirecek bir fonksiyon yapacağım. Fonksiyon ismi mesela ilki getir diyelim. Böyle bir şey olsun. İlk getir diyelim. Daha kolay. Bu fonksiyon gidecek, ilk düğümün verisini getirecek arkadaşlar. Getireceği verinin türü de zaten burada belirtmişiz şablon türünden. Tür diyeceğim. Eğer ki ben bu şekilde bırakırsam arkadaşlar bir kopya oluşturur. Referans kullanarak kopya oluşturmasını engelleyebilirim. Eğer ki başına const koysam getirdiği referansın değiştirilmesini engellemiş olurum. Ki bazen istediğinizde bu oluyor arkadaşlar. Tabii şimdilik çok karmaşıklaştırmak istemiyorum. O yüzden sadece referans türünden dönsün arkadaşlar. Herhangi bir kopya oluşturmayacak bu sayede. Fonksiyonumun gövdesini yazıyorum. Ne yapacak arkadaşlar? If ilk varsa return ne yapacağız? İlk düğümün verisini getireceğiz. Herhangi bir fantastik bir şey yok. Yalnız ilk düğüm yoksa ne yapacağız? Ne döndüreceğiz? İşte bu konu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Fonksiyonumuzun kullanıcıya hata bildirme yolu bir tane. Dönüş değeri. Ama bu çok da iyi bir hata yolu değil çünkü veriyi de oradan alacağız. Veriyi arkadaşlar parametre olarak alıp dönüş değerine bool yazabiliriz mesela. Bu olabilir. Kullanıcı gelir. Almasını istediği parametrenin dönüş değerini parametre olarak verilebilir ama bu da kimi uygulamalarda kullanılıyor arkadaşlar ama bizim için pek uygun değil. Ben bunu istemiyorum açıkçası. Ben bu şekilde almak istiyorum dönüş tipini. Yani getireceği değeri dönüş değerinden almak istiyorum. Parametre vesaire uğraşmak istemiyorum. O zaman hatayı nasıl bildireceğiz? Benim illaki bir şey döndürmem lazım. Şimdi integer olarak düşünürseniz, tamam sıfır gönderirsiniz mesela, döndürürsünüz. Hata olduğunu anlayabiliriz belki ama o da mantıklı değil. Çünkü integer sıfır da bir integer. Benim bir şekilde dönüş değerinden bağımsız hata bildirmem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım? İşte arkadaşlar o noktada devreye exception denen bir kavram çıkıyor arkadaşlar. Exception yapıları çıkıyor. Eğer ki C++'ın exception'larını kullanırsak dönüş değeri olmadan da hata bildirimi yapabiliriz. Ve istersek bu fonksiyonu çağırdığımız zaman o hatayı yakalama şansımız da olur arkadaşlar. Şimdi amacım böyle bir fonksiyonda dönüş değeri olmadan nasıl hata yapabileceğini göstermeye çalışacağım sizlere.
Exception mekanizmasını kullanabilmek için arkadaşlar öncelikle exception başlık dosyasını eklemeniz gerekiyor projenize. Hatanın olduğu noktada fonksiyonunuzun bir exception fırlatması gerekiyor arkadaşlar. Ki şaka yapmıyorum. Direkt ismi throw ve bu şekilde söylenir. Yani exception fırlatmak denir. Bu bir dönüş değeri gibi düşünebilirsiniz. Tabi exception fırlattığınız zaman türünü de belirtmeniz gerekiyor. Ben standart exception'ları kullanmayı seviyorum arkadaşlar. İsterseniz kendi exception sınıflarınızı da oluşturabilirsiniz. Ama gerek duymuyorum. O kadar işi kompleksleştirmeye gerek yok. Ben standart C++'ın exception'larını kullanacağım ve exception içerisine bir de mesaj yazacağım arkadaşlar. Hata mesajımı. Standart exception'ları kullanacağımız için arkadaşlar std 2 nokta üst üste iki defa yazarsanız en azından exception ismini yakalama şansınız olur. Benim kullanacağım arkadaşlar out of range, yani sınırı aştınız exception'ı. Ki bizim durumumuza tam uyuyor çünkü biz elemanımız yok ve olmayan bir elemanı erişmeye çalışıyoruz. Daha sonra arkadaşlar exception nesnesine mesajınızı yazıyorsunuz. Mesela ne diyebilirsiniz? İlk getir fonksiyonumuzun ismini yazabiliriz mesela. İlk getir şöyle ne deriz? Olmayan düğüm mü diyelim? Düğüm yok. Mesela. Şimdi güzel, exception'ı fırlattık. Peki bunu kim yakalayacak? Arkadaşlar fonksiyonu çağıran yakalayacak. Eğer ki fonksiyonu çağıran yakalamazsa bu bir sıkıntı arkadaşlar. Programınız sonlanabilir. Şimdi gelin main'de bunu yakalayalım. Main içerisinde arkadaşlar bir tane liste nesnesi oluşturdum int türünden. Bakın herhangi bir eleman eklemeden geleceğim, liste çıkar diyeceğim. Pardon, çıkar <laughs> değildi. İlk getir diyeceğim. Şimdi ilk getir exception fırlatacak. Hata olduğu için bir tane exception fırlatacak. Yalnız ben şu an exception'ı yakalamadım. Herhangi bir yakalama bloğu koymadım. O yüzden main fonksiyonu exception'ı yakalamayacak. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki fırlatılan exception'ı bir şekilde yakalamazsanız program sonlanır arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi mesela ben buraya geleyim size hatanı göstermek için merhaba diyeyim. Bakın bu satıra gelemeyeceğiz. Tabii şu an Visual Studio Code'da olduğumuz için hatayı <laughs> biraz garip verecek. Visual Studio olsaydı debugger çok daha güzel böyle havalı yakalayacaktı. Net görecektik hatayı. Bakın error diyor. Error 3. Bakarsınız internetten ama merhaba yazmadı. Neden? Çünkü biz exception'ı yakalamadık arkadaşlar. Yani programımız tam bu noktada kırıldı. Exception'ı yakalamanız gerekiyor. Peki nasıl yakalayacağız? Arkadaşlar bunun için try blokları var.
Hemen otomatik yazdı Visual Studio Code. Ne yazık ki bana hava atma imkanı bırakmadı. İnanılır gibi değil. Şimdi listemize arkadaşlar, yani exception üretecek olan kodu, çağrıları try bloğunun içerisine alıyorsunuz. Eğer ki bu blok içerisinde bir exception oluşursa try bu exception'ı bizim catch bloğumuza yollayacak. O da ayrı bir blok arkadaşlar. Catch bloğu içerisinde exception'ınızın türünü yazıyorsunuz. Mesela ne yazacağım ben? Std neydi? Out of range exception. Exception'ınızın ismini E diyebilirsiniz. Fırlatılan exception arkadaşlar, hatırlarsanız tam burada fırlattık. Bu bir nesne. O nesneyi biz nerede yakalıyoruz? Tam burada arkadaşlar. Eğer ki oluşursa tabii. Ben buradan E'nin içerisindeki hani o bizim yazdığımız mesajı what fonksiyonuyla getirebilirim arkadaşlar. Bakın şimdi çalıştır dersem gördüğünüz gibi exception'ın mesajını ekrana çıkarttık. Çünkü exception'ı yakaladık. Bu sayede arkadaşlar, eğer ki exception fırlatan bütün fonksiyonlarınızı try içerisine yazarsanız hataları daha şık bir şekilde yakalama şansınız olur. Yani programınız patlamadan. Ki belki düzeltebilirsiniz o hatayı. Programınızı daha, buna gracefully close deniyor. Daha yumuşak bir şekilde kapatabilirsiniz. Mesajımız aslında dikkat ediyorsanız sadece ilk getir diyor. Kimin çağırdığını söylemiyor. Şöyle yapabiliriz bakın. Bağlı liste ilk getir düğüm yok hatası. Bu şekilde daha şık oluyor. Tabi isterseniz bakın her bir hata türü için ayrı exception nesneleri oluşturabilirsiniz. Daha sonra da onu throw yapıp fırlatabilirsiniz. Ama dediğim gibi bununla uğraşmak istemiyorum. Zaten hatalarım çok basit. Standart kütüphaneyi kullanmak daha ne diyeyim kolay. Eğer ki kalıtım alacaksanız veya yeni nesneler oluşturacaksanız exception nesneleri, genelde tavsiye edilen standart kütüphaneden kalıtım almanız. Standart kütüphane exception sınıfı arkadaşlar şu. Şimdi şu görmüş olduğunuz sınıfta bu exception'dan kalıtım alıyor. Yalnız arkadaşlar exception kullanımı biraz performans kaybına yol açabiliyor. Bizim için şu an önemli değil. Yani genelde maksimum performansı elde etmek isteyen kullanıcılar için exception kullanılmayabiliyor. Onu söyleyeyim şimdiden.
Yani dilin içerisinde her yerde exception kullanacaksınız diye bir kaide yok. Hatta bazı fonksiyonları exception kullanmayacak diye belirtebilirsiniz. Şu şekilde sanırım. Evet, no exception. Yani bu fonksiyon exception fırlatmayacak. Derleyici ona göre optimizasyon yapıyor. Şimdi ilk getir güzel. İstersek son getir de diyebiliriz. Ama ben daha güzel bir fonksiyon yapmak istiyorum. İstediğimiz indeksi getirsin, değil mi? Bunun için öncelikle bir yardımcı fonksiyon oluşturacağım arkadaşlar. Bakın, bana istediğim indeksteki düğümün adresini getirecek. Ne diyelim mesela? Düğüm getir mi diyelim? Bunu private yapsak daha mantıklı. Burası iğrenç oldu. Şöyle olacak. Bunu private yapsak daha mantıklı aslında. Çünkü kullanıcıların düğüme erişmesini istemiyorum. Neyse, şimdilik kalsın. Sıra diyelim. Ne yapmam gerekiyor? Öncelikle bir tane geçici düğüm oluşturacağım. Geç, ilke atayacağım. Daha sonra while diyeceğim arkadaşlar. Nereye kadar gitmem gerekiyor? Bakacağım, son düğüme kadar gitmeye çalışacağım. Daha sonra arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Döngü içerisinde benim bir tane sayaca ihtiyacım var bu arada. Int sayaç diyelim. Her turda sayacı arttıracağım. Bir de şöyle diyeceğim. Bir sonraki düğüme geçmek için. Bir de arkadaşlar sayacı arttıracağım. Şimdi eğer ki sayaç eşit eşit sıra ise tamam, aradığım düğümü buldum. Return geç diyeceğim. Bir şekilde bütün düğümleri geçtim ama aradığım sıraya ulaşamadım. Bu ne demektir? Return 0 döndüreceğim arkadaşlar. Veya geç dönelim çünkü geçin içerisinde de 0 olacak zaten. Buradaki mantığım arkadaşlar, döngünün her tur sayısını sayaçla tutuyorum. Yani bu geçtiğim düğüm sayısını tutuyorum arka planda. Eğer ki düğüm sayım sıraya ulaşırsa tamam. İlgili düğümü geri döndüreceğim. Eğer ki hiçbir şekilde ulaşamıyorum ve döngü bittiyse bu ne demek? Demek ki sıra çok büyük bir değer arkadaşlar. Yani en azından düğüm sayımdan büyük. Bir türlü ona yetişemedim. Ne yapacak? Geç null dönecek. Diğer bir koşul ise sıfırdan küçük olması. If diyeceğim. Sıra küçük sıfır. Bir de düğümün olmaması durumu da var, değil mi? Düğümün olmadığı durumda arkadaşlar zaten buraya hiç girmez. Değil mi? Bakın, geç eşittir ilk. İlk sıfır olur. Geç de sıfır olur. Buraya girmez. Return geç. Orayı kurtarırız. Ama sıfırdan küçükse orayı kurtaramayabilirim. Kurtaramayabilir miyim? Aslında orasında sorun olmaz.
Baktığınız zaman orası da son olmaz. Eksi 1 versem düşünün. İçeri girecek sayaç hiçbir şekilde eksi 1 olmayacak. Sıfırdan başlayıp artacak. Mümkün değil yani eksi olması. Küçük sıfır olması, böyle bir durum asla karşılaşamayız. Yani burası illaki sonlanır. Ama sona kadar gitmesini istemeyebilirim mesela. Eksi girdiyse direkt return 0 diyebilirim. Yapmak zorunda değilim ama bu beni en azından biraz performans kazancı sağlayabilir. Yardımcı fonksiyonum bu kadar. Yardımcı fonksiyonu yaptım. Şimdi de arkadaşlar geleceğim. Ne diyelim? Getir mi desek sadece? Getir diyelim. Int sıra diyelim. Aynen. Buradan ne diyeceğim? Önce düğümü getirmem lazım. True diyelim. Geç diyelim gene. Klasik olsun. Ya buraya niye sürekli yıldız bırakıyorum anlamadım. Artık pointer hastası olmuşum. Düğüm getir diyorum. Sıra diyeceğim. Çok güzel. Tam burada arkadaşlar geçi kontrol etmem lazım. Eşit eşit 0 ise, çünkü döndürme şansı var 0. Bu durumda arkadaşlar yine exception fırlatacağım. Veya tam tersini yaparsınız yukarıdaki gibi. Ne dersiniz? Geç eşit değil 0 ise o zaman return geç veri deriz. Aksi durumda yine throw std out of range bağlı liste. Bu neydi? Getir. Ne diyelim? Sıra çok büyük mü? Sıra hatalı diyelim. Evet. Bunu da yaptık. Şimdi main'e gelelim. Mesela burada biraz ekleme yapalım. Yapalım mı? Neyse şurada yapalım ya. Şimdi liste dersek neydi? Getir değil miydi? Getir. Mesela 5 diyelim. Bakın şimdi make yaparsam ups <laughs> patlayacak. Neden? Bakalım. Burada herhangi bir sıkıntı var mı? Ops, burası pointer olacak. Şimdi main'de arkadaşlar tekrardan main'e geç. Heh. Çalıştır diyorum make. Evet. Dikkat ediyorsanız yine ilk getiri çağırdık. Ne oldu? Exception fırlattı ve buraya gelmedi dikkat ediyorsanız. Sebep şu arkadaşlar. İlk exception yakalandığı an try bloğu biter arkadaşlar. Buradan direkt hop buraya atladı. Mesela değiştirebiliriz. Liste ekle diyebiliriz. Ne diyelim mesela 15. Bir de şunu söyleyeyim. Exception fırlatacak olan, olma ihtimali olan bütün kodunuzu try içerisinde yaparsanız daha mantıklı. Ekle fonksiyonu exception fırlatmıyor. O yüzden sıkıntı yok.
Bir tane ekledim. Bu sefer ilk getir hata vermeyecek arkadaşlar. Hatayı kim verecek? Getir verecek. Bu sefer getir için exception fırlatılacak. Try bloğu yakalayacak, catch'e gönderecek. Oradan da mesaj ekrana çıkacak. Sıra hatası. Hatalı <laughs> dedim. Sıra hatalı o da olur. Bakın getir fonksiyonu hata verdi diyor. Hatta oraya parametreyi de yazsak mı? Neyse, o kadar uğraşmayalım. Şimdi deneme yapalım. Acaba çalışıyor mu? Cout diyelim. Endl diyelim. Şimdi getir dedik. Sıfıra getirsin. Bakalım hata verecek mi? Sıfırıncı eleman. Düğüm eksi mi? Düğüm. Başka fonksiyonlar mı yazıyoruz biz? Ha. Şunları çıkartalım. Denemeler için <laughs> bazı şeyler yazmışım. Bir daha yapalım. Şöyle yaparsak. Dikkat ediyorsanız ekleden sonra 15 ekrana çıktı. Ekle fonksiyonu içerisinde de mi bir şey var acaba? Nerede ekle fonksiyonu? Evet, orada da bir şey yazmışım. Bunu şey yapabiliyor muyduk ya? Nasıl yapıyorduk? Neyse, ops. <laughs> Karıştırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar getir fonksiyonu doğru bir şekilde değerini getiriyor, ekrana çıkartıyor. Başka bir değer deneyelim. Mesela ekle birkaç tane daha ekleyelim. Bir döngüyle hepsini getirebiliriz aslında. 11, 22. Mesela 0 dedik. 1 diyelim. Şuraya 7 diyelim. 2, 3. Bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi sıra hatalı diyor. Bakın. Buraya sıra değerini de yazdırabilirsiniz. O size kalmış. Yani iki tanesini getirdi. Üçüncüsünde biz ne dedik? 7 dedik. Öyle bir eleman yok. Sıra hatalı diye bize exception fırlattı. Eğer ki buraya 2, 3, 4 desem herhangi bir sorun çıkmayacak ve bütün elemanları ekrana yazacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Tabii şunu bilmeniz gerek. Şimdi buradaki getir fonksiyonumuz nerede o? Düğüm getir fonksiyonumuz. Dikkat ediyorsunuz düğümü getiriyor. Bunu kullanıcılara açmak istemiyor olabilirsiniz.
Bu sizin yardımcı fonksiyonunuz. Sizin iç dizaynınızla alakalı bir özelliğe sahip. O yüzden bunu private yapabilirsiniz. Yani kullanıcı bakın main içerisinde düğümle hiç uğraşmaz. Sadece ekler getirir, ekler getirir veya çıkartır. Başka bir şeyle uğraşmaz. O yüzden bu tip yardımcı fonksiyonlarınızı, özellikle sınıfın içerisindeki mimariyi etkileyen yardımcı fonksiyonları kullanıcıya açmazsınız arkadaşlar. Açmamanız da gerekir. Evet, başka anlatabileceğim bir şey var mı? Şu an için yeterli. Yani basit bir şekilde exception nasıl kullanılıyor? Çok detaylarına girmedim arkadaşlar. Ek özellikleri var. Siz araştırabilirsiniz. Biz genelde bu şekilde kullanacağız. Herhangi bir kalıtım almayacağız. Herhangi bir sınıf oluşturmayacağız exception'lar için. Out of range yerine direkt exception sınıfının kendisini de kullanabilirsiniz. Mesajınızı oraya yazabilirsiniz. Exception'ların mesajlarını ekrana çıkartırken what fonksiyonunu kullanıyoruz. Görüyorsunuz. Catch exception'ı yakalıyor. Aslında burası biraz garip. Yani try aslında exception'ı yakalıyor diyebiliriz. Exception'ı catch'e yolluyor. Öyle diyelim. Yani buradaki catch o şekilde yakalıyor. Try fırlatıyor. Buradaki catch yakalıyor nesneyi. Nesne fırlatıldı. Biz içerisine mesajı yazdık. O mesajı da what fonksiyonuyla alıyorsunuz arkadaşlar. Ekrana çıkartıyorsunuz. Exception da bu kadar. Bağlı listeyle anlatılacak başka bir şey var mı? Arkadaşlar, diğer fonksiyonları da kendiniz yazabilirsiniz artık. Şu an gösterebileceğim her şeyi gösterdim ama yardımcı fonksiyonlar yazılabilir. Mesela neler olabilir? İlk çıkar diyebiliriz. Çıkar yerine. İndeks verirsiniz, çıkartırsınız. Anlatabiliyor muyum? Eğer isterseniz ki onu iki yönlü bağlı listede göstereceğim. İndeks tutabilirsiniz arkadaşlar. Yani sayaç düğüm sayısını tutarsınız. Düğüm sayısını tutarsanız birçok iş kolaylaşır. Artık while kullanmanıza gerek kalmaz. Bir for'la yapabilirsiniz her şeyi. Düğümleri gezmeyi vesaire. Ama bunlar tabii size kalmış. Sizlerin geliştirmesi gereken şeyler. Bunda sanırım friend fonksiyonumuz vardı. Onu yazmamışım. Onun son haline eklerim. Kodu indirirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi günler.